Dedi. Hadi ya, o kadar da hızlı gidiyordum dedim.
Metin'in dünyası diyoruz.
İşte böyle hocam, şimdi sen görmüyorsun bazı şeyleri.
Hello. Görmek istemiyorum.
Kalabalık oynayınca sıyırıyorlar. Mesela tek tek aldığın vakit, mesela Metin'in durumunu gördün şu anda.
Gördüm gördüm. Biz de üzülüyoruz ama.
Sen demek ki araya karışıyorsun. <laughs> Böyle bunların araya maraya oturup demek.
Beyaz hacca gitmiş. Demişler ki işte burada dön 7 kere tavaf etmiş olacaksın. Demiş ne tavafa doğru.
Gerçekten bunu ben yetiştirmedim. Bunların hepsini ben yetiştirdim. Ama bunu tanımıyorum. Yetişmiş geldi o.
Şimdi espri bir dakika arkadaşlar. Espri gerçekten de çok güzel bir espriydi. Ama bir tek sıkıntı var. Özürlüler üzerine yapma.
Ayrıca çok geldi.
Ha? Özürlüler üzerine yapma. İnsanların eksiklikleriyle sakın dalga geçme. Bir gün Allah Evet.
Özellikle onların programlarında.
Bir gün sabah uyanırsın PTÇ gider. Peçete isteyeceksin söyleyemezsin öyle. Bir hamlede alıverirsin ortalıkta. Haydi bakalım. Kimde sıra? Var mı arkadaşlar? Yılmaz Erdoğan'dan şiir.
Yahu, yahu, yahu. Ezber.